İki gündür Abu Dhabi'deyiz, Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Buraya e, geniş bir katılımla geldik. Belki de şimdiye kadar yapılmış en büyük e, bir delegasyondu. E, vakıf şirketlerimiz, entegratör şirketlerimizin hem yöneticileri hem en, e, teknik personeliyle birlikte yine özel sektörümüzün kıymetli temsilcileriyle buradaydık. E, Haselsan, Havelsan, Roketsan, e, TUSAŞ genel müdürleri, aynı zamanda İstanbul'da faaliyet gösteren, Yalova'da faaliyet gösteren kıymetli tersanelerimizin yöneticileri, Baykar'ın temsilcileri ve en az bu şirketlerimiz kadar önemli sahadaki tüm KOBİ'leri ve kümelenmeleri temsilen sahanın genel sekreteri de bizlerle birlikteydi. İki gün sürecek bir çalıştayı burada Genelkurmay Başkanlığı ile organize etti çalışma arkadaşlarımız. Burada ağırlıklı olarak Deniz Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri'nin son kullanıcılarıyla özellikle şirketlerimizin yöneticileri ve teknik personelleri geniş geniş daha önceden belirlenmiş olan seksen madde üzerine konuştular. Burada muhakkak ki Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi üç yılında yaptığı ziyaret sonrası bu işbirlikleri arttı. Hem B A E emirinin hem Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyon ve motivasyonla savunma sanayimizdeki ve ekosistemdeki herkes elinden gelen gayretle sonuç ortaya çıkarmaya çalıştı. Bu gelişimiz daha yapısal bir işbirliğinin oluşması üzerine kurgulanmış bir ziyaretti. Her tarafın memnun olduğu faydalı bir toplantı oldu. Emeği geçen hem Türkiye tarafında Savunma Sanayi Başkanlığı personelimize, şirketlerimize, yöneticilerimize, B A E tarafında da Genelkurmay ve Kuvvet tarafına, aynı zamanda Büyükelçiliğimize ve burada faaliyet gösteren askeri ateşemize, emeği geçen herkese özetle teşekkür ediyorum. Ticari ilişkimizin önemli bir kısmını, savunma sanayindeki ticari bir ilişkimizin önemli bir kısmını tabii ki bizim medar iftarımız T B iki ve Akıncılar da var. Burada kapsamlı bir satış söz konusu. Bunların bir kısmı teslim edildi, bir kısmı teslim ediliyor. Kullanıcıların memnuniyeti ve bizimle iş yapmalarının, Türkiye ile iş yapmalarının memnuniyetini duymak da ayrıca ülkemiz adına bir kazanım diye düşünüyorum. Bu gelişimizde bir başka belki paylaşacağımız husus Aselsan'ımızın B A E'de açtığı ofis oldu. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi Başkanımız Numan Kurtulmuş Bey'in teşrifleriyle yapmış olduk. Bu açılan ofisler Sadece Aselsan'ımız değil, Aselsan'ın diğer şirketlerimize de bu ofisin birlikte çalışması ve işbirliklerinin geliştirmesi açısından açık olduğunu tüm katılımcılara da iletti. Bu ziyaret kapsamında workshop'la kalmadık. Bununla beraber buradaki muhataplarımız ve burada savunma sanayinde faaliyet gösteren firmalar ve onların yöneticileriyle de hem Savunma Sanayi Başkanı olarak hem de şirketlerimizin yöneticileri olarak görüşmeler yaptık. Tevazun ile, E Ç ile görüşmelerimiz ve toplantılarımız oldu. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.